Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Araba sesleri. İnşallah hepiniz iyisiniz arkadaşlar. Görüldüğü üzere biraz kahve yapalım. Sütlü kahve. Karışık yapıyorum, yapacağım. Bir kaşık dibek kahvesi, bir kaşık da Türk kahvesi. Öyle. Şekersiz içiyorum. Yanında böyle iki tane çikolata, bir tane yedim. İki tane kaldı böyle. Suyumuz. Türk kahvesi, sütlü Türk kahvesi. Yani Türk kahvesi gerçekten vazgeçilmez bir içecektir, şeydir, içeceğidir. Yani mesela bunda bir 10 5-10 sene önce daha çok içiyordum. Yani böyle. Bilmiyorum, insan biraz yaş aldıkça herhalde damak tadı mı değişiyor, rahatsızlığı mı oluyor? Yani burası ana cadde olmadığı halde bugün çok arabalar geçiyor. Evet. Evet, İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. İki gündür biraz temizlik yaptım. Çok yorucu geçti. Öyle.
Yani bu dibek kahvesi herhalde. Bunda da kahve var. İşte herhalde şey, süt tozu var. Dibek, niye ismi dibektir? Biraz daha böyle şeydir, un gibidir. Gerçi bu da un gibi. Özel çektiriyoruz. Yani böyle Diyarbakır'ın zaten çarşıya gittiğimiz zaman kokusu buram buram geliyor. Kahve yapımı yani bilen zaten biliyor. Bak mesela kabardı. Tam kaynamadan böyle gördünüz mü? Bakın. Yani tam kaynamadan kapatmak lazım. Tabii sütlü olduğu için biraz şey oldu. Öyle son damlasına kadar şey yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Çok köpüklü. Evet. Yapan herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun. Çok yorgunum. Bir yorgunluk kahvesi içeyim dedim. Öyle. Zaten şekersiz yaptım şey kahveyi. Bu iki tane çikolata bana yeter. Yani zaten biraz diş sorunum olduğu için şu bademleri de yemiyorum. Öyle. Evet. Herkesin mutfağına bereket olsun inşallah. Hepimizin ceplerine inşallah. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Allah razı olsun. Öyle yani arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.